Böyle dini bir bayram gününde, keyifli bir günde Antalyaspor'umuz için güzel bir imza töreni daha atıyoruz. Türkiye çok özel bir ülke. Antalya Türkiye'nin göz bebeği, Antalyaspor da Süper Lig'in göz bebeği ve biz yönetim olarak çok özel bir çalışma sergiliyoruz. Taraftarlarımız biraz transferlerde geciktiğimizi düşünmüş olabilir. Oysa ki inceleyip sık dokuyan bir futbol şubemiz ve onlara da destek veren bir yönetimimiz var. Hacı Amir Wright Danimarka'dan aramıza katıldı. Satın alma opsiyonlu bir yıllık kiralama sözleşmemiz var. Uzun zamandır kendisini takip ediyoruz. Gerçekten hem genç hem güçlü hem de her takım için özel bir futbol yeteneğine sahip. Kendisine aramıza hoş geldin diyorum. Ümit ediyorum ki güzel Antalya'mızı çok sevecek ve buradan gitmek istemeyecek. Bu sene de çok başarılı olacak çünkü geçen yıl Danimarka'da kendi kulübünde 13 gol attı. Ben çok daha fazlasını bekliyorum kendisinden. Aramıza hoş geldin Wright.
I unfortunately don't know how to speak Turkish yet, but I'm very excited to be here, and I couldn't be more thankful for the people working behind the scenes to help make this happen and help get me into the position that I am. I just want to thank Aytaç and everybody at the club for giving me a warm welcome, and I'm very excited to be here. It's okay if I do it.
Okay. <laughs>
<laughs>
Welcome. Thank you. Thank you.